Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haksızlığa uğradın, kendini ifade edemedin. Utandığın, sıkıldığın için topluluk önünde konuşamadın. Bir yandan da diyorsun ki şu yapılan eleştiriler var ya, benim modumu çok düşürüyor. Karar verme süreci, ah benim için çok sancılı, nasıl zorlanıyorum, ah bir bilseniz dediğiniz. Böyle hayatın üzerinize geldi, sizin kendinizi başarısız hissettiğiniz dönemler. Bir de şöyle yaklaşalım olaya, daha farklı bir şekilde sorayım. Sabahleyin alarm çalar, siz dersiniz ki yeni günle yüzleşmek istemiyorum. Geceleyin zaten sorunlarla boğuşmaktan yatakta dönüp durdum, uykumu alamadım, bu şekilde bir güne başlayacağım. Modum çok düşük dediğiniz günler. Mutlaka yaşamışsınızdır. <laughs> Benim de yaşadığım gibi bu dönemler bizlerin böyle karar vermek, korkularımızla yüzleşmemiz gerektiği ya da hedeflerimiz vardır, hayallerimiz vardır. Onu koşarken yaşadığımız bir heyecanımız vardır. Ama sonuç itibariyle o dönemler bir değişim dönemleridir. Bu değişim dönemlerinde bizim en çok ihtiyacımız olan şey peki nedir biliyor musunuz? Ben hep bunu söylüyorum. Diyorum ki kendini göstermeye cesaretin var mı? Cesaret ve özgüveni istediğimiz, ihtiyaç duyduğumuz ama bir şekilde de kendimizde bulamadığımız durumlar diyelim. Bu konuyu konuşalım. Birkaç bölüm halinde olacak, biraz uzun olacak ama enine boyuna istiyorum sizlerle paylaşmayı. E, dilediğiniz gibi siz de altlara yorumlarınızı yapın. Değişim, hedef, hayaller ya da karar verme sürecindesiniz. Birinci adım, kendinize inanmanız gerekiyor. Çok sıradan oldu değil mi? Herkes bunu söylüyor diyeceksiniz şimdi. Evet, ben de söylüyorum. Diyorum ki kendinize inanmanız gerekiyor. Ama bunun yanında bir yıldız koyuyorum. Şuna dikkat edin lütfen. Bir işe girmek istiyorsunuz. Başarılı olmak istiyorsunuz. Ee, ama bir şekilde bunu yapamıyorsunuz. İçinizdekileri dışarıya yansıtamıyorsunuz. Söyleyemiyorsun, ifade edemiyorsun, takılıp kalıyorsun. Ee, ve hep diyorsun ki dönüp dönüp yine sıfır noktasına geliyorum. Dediğiniz dönemlerdeyseniz eğer ilk yapılması gereken arkanıza dönüp poponuza bir tekme atmak. Evet, bunu belki duydunuz bilmiyorum ama bu benim gerçekten hayata olan bakış açımı ya da yapılması gereken listemi o kadar hızlı tüketiyor ki. Diyorum ki ben bunu yapmak istiyorum. Yapmam gereken hemen geç arkana, popona bir tekme at ve hemen hızlıca harekete geç. Bu sizin için bir bakış açısı olabilir. Bunu bu şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Bunun yanında çok basit örnek vereceğim şimdi. İşte kilo alıyorum, karbonhidratlı besleniyorum, gazlı içecekler yiyorum, fast food yiyorum, düzensiz yiyorum, gece yiyorum. Buzdolabı beni bir türlü doyurmuyor diyorum. Arkama geçip popoma bir tekme atıyorum, sağlıklı beslenmeye geçiyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum.
Hızlı bir şekilde. Neden hızlı bir şekilde dedim peki biliyor musunuz? Çünkü beynim beni durdurmadan hızlı bir şekilde benim o hedefe yaklaşmam gerekiyor. Beyin peki bizi nasıl durduruyor derseniz eğer, beynimiz bize sürekli bahaneler üretiyor. Diyor ki işte komşunun bilmem nesi, o bunu yaptı, bak başarılı olamadı. Ya da geçmişte sen bunu yaşamıştın, başarılı olamadın. Ya diyor şimdi zamanım için ne gerek var gibi gibi. O bahaneleri üretmeye başladığınız zaman beyniniz ne yapmış oluyor? Sizi ele geçirmiş oluyor. E hayatın kontrolü benden çıkmış oluyor. Buna değer mi peki? Ben buna izin verir miyim? Ben izin vermiyorum. Siz de izin vermeyin. Günlük yaşantımızda kendimizi durdurduğumuz o kadar çok anlarımız var ki. Yapsak mı, yapmasak mı? Alsak mı, almasak mı? Versek mi, vermesek mi? Gitsem mi, gitmesem mi? E söylesem mi, söylemesem mi? Gibi gibi gibi. Bunların hepsi tereddüttür. Tereddüt etme alışkanlığı kırılırsa cesaret bulursunuz. Bu kadar da nettir aslında. Çünkü tereddütlerimiz bizim en berbat anlarımızdır aslında. Beyne böyle bir olumsuz bir sinyal gider. Beyin stres hisseder. O stresle birlikte hemen bir olumsuzluğa bürünür. Bizim bu zinciri kırmamız gerekiyor. Bu zinciri kırmanın en doğru yolu, en basit yolu aslında çok hızlı, saniyeler içerisinde harekete geçmekten geçiyor aslında. Birisine bir iş modeli hakkında teklifte bulunacağım ama ne yapıyorum? Tereddüt ediyorum. Bir ürün satacağım, satış pazarlama işindeyim. Çok uzun fazla düşünüyorum. Nasıl anlatacağım, nasıl işin içerisinden çıkacağım ya da ürün satın alacağım. O kadar çok fazla özelliklerine ve e, girdilerine giriyorum ki işin içerisinden çıkılmaz hale geliyorum. Benim bu anlattıklarım tabii ki sizlerin hayatınızı kolaylaştırmak adına, hızlı karar vermek adına ya da cesaretinizi toplamak adına olacak olan adımlardan oluşuyor. Bu sadece bir ön giriş yapmış olduk. Burada kendimize inanmamız gerekiyor. Kendi popomuza bir tekme atmamız gerektiğine inanıyoruz. Ve bunun yanında hızlı düşünmeye kendimizi sevk ediyoruz. Tereddüt mü? Ondan uzak duruyoruz işte. O tereddütler bizi karar verme mekanizmasında bizi çok zorluyor işte. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayanlar abone ol butonuna tıklıyorlar. Bildirimlerinizi açarsanız herkesten önce videolarıma sizler ulaşırsınız.